Bir yerlerden hamburger kokusu alıyorum. Hmm, bu koku nereden geliyor sabah sabah ya? Şöyle bir etrafa bakayım bakayım. Hmm, bir yerlerden bir şey duyuyorum. O da ne? Bir tane yeşil bir hamburger gördüm. Hemen onu yakalamalıyım. Hmm. Ay çok güzel görünüyor. Yiyeyim bari. Hmm, çok güzel. Hala koku alıyorum. Bu kokular nereden geliyor? Hamburgerler. Şurada da bir tane gördüm. Allah'ım rüyada mıyım yoksa hala uykudan uyanmadım mı? Şunu da yiyeyim bari. Hmm, şöyle hemen ağzıma atayım. Hmm, çok güzel. Olamaz. Bu gerçekten bir rüya olmalı. Bir tane daha yemek istiyorum. Ay çok güzel. Hmm, ay acaba daha var mı? Hala burnum bir sürü kokular alıyor. İnanamıyorum. Sarı bir tane hamburger. Hardallı. Çok severim. Bunu da yemek istiyorum. Hmm, atamadım ya. Şunun tadını alamadım. Hmm, harika. Olamaz. Önümde bir tane daha var. Allah'ım bunlar da ne böyle? Hemen bu hamburgeri de yemek istiyorum. Ay gel buraya, kaçamazsın benden, seni yiyeceğim. Ay biraz karnım şişti ama olsun, belki daha vardı. <gasps> Bu da ne? Bir tane daha buldum. Burada da bir sarı hamburger. İnanamıyorum. Birazcık daha gitmek istiyorum. Hala bir yerlerden koku alıyorum. Kokuya yaklaştığımı hissediyorum. Hem de yukarılardan geliyor ya. Nereden geliyor bu koku? <gasps> İnanamıyorum ya. Buraya bunları bana kim saklamış? Biri bana sürpriz mi yapıyor acaba? Yam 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 yam. Aa, çok güzel, bunu da yedim. Bakalım başka neler var. <gasps> Bu da ne? Bir tane daha mı? Ne, hamburger mi? Onu da yemek istiyorum. Ay biraz karnım gittikçe şişiyor ama. Neyse. Hmm, biraz daha koklayayım. Hala hamburger kokusu alıyorum ya. Nereden geliyor bu kokular ya? Biraz ham... <gasps> Hem de mor hamburger. Ay bundan hiç yememiştim. Acaba neyli bir hamburger? Hemen bunu yemek istiyorum. Hmm. Oo, çok lezzetliymiş. Arkadan bir yerlerden koku, hem de duman da geliyor. Buralardan bir yerlerden geliyor. <gasps> Onu gördüm. Hemen onu da yemek istiyorum. <gasps> Buralara kim saklamış bunları ya? İnanamıyorum. Hmm, çok güzel oldu. <gasps> Şurada bir tane daha var. Bunların hem mis gibi kokusu geliyor. Ay bu da ne ya? Bir tavuk sesi mi duydum? Bir ses duydum. Nereden duydum bunu ya? Hmm. Şurada bir tane daha var. Gördüm. Onu hemen gitmeliyim. Şunu da bir yiyeyim de karnım bir iyice doysun. Ay kocaman gibi. Ay bu da ne ya? Ay git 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 git. Ay gıdaklama beni. Ay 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 ay. Ay horoz çıktı. Horoz git. Ay gagalıyor beni. Ay git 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 git. Ay git buradan. Ay ne oluyor?
Ay, hamburgerlerimi mi aldın? Sende daha çok mu var? Benim mi onlar? Onları nereden buldun? Horoz bana ver onları. Horoz bana ver onları.
Bak ne yapacak horoz bak.
Ay yine gagalayacak beni, korkuyorum.
Bak ne yapacak tombik aşçı horoz bak.
Ne yapıyor? Ay gagalama beni, gagala. Ay. Ay karnımı patlattın ya. O kadar çok mu yemiştim?
Tombik aşçı.
Ay horoz.
Tombik aşçı, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ba- babaannem köfte de pişiriyor. Onları da yersin şimdi.
Ne, köfte mi?
Göstereyim mi sana?
Ama bir saniye, benim başka planlarım var. Gebili bili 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 bili. Bu tavuk mu horoz mu ya? Gebili bili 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 bili. Horozmuş bu. Gel bakalım horoz, kaçma benden. Senden iyi bir pilav yaparım akşama suyundan, bir de çorba. Bir de hemen onu kızartırım. Ne? Burada bir tane daha hamburger var. Gözlerime inanamıyorum. Gebili bili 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 bili. Ay gitti bu horoz da. Gebili bili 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 bili. Nereye gitti? Onun kokusunu da alıyorum. Akşam için çok güzel planlarım var. Gebili bili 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 bili.
Tombik aşçı. Ay.
Gebili bili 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 bili.
Ayağıma bir şey battı.
Aa, ne battı? Aa, evet, orada bir koku alıyorum.
İnanamıyorum.
<gasps> O da ne? Oo, koy bakalım onu da buraya. Koy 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 koy.
Bak.
Ama niye yedin ya, ben yiyecektim. Bili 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 bili. Aa, gel bili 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 bili. Ah nasıl geldi? Gel bak sana güzel güzel yemler vereceğim. Yakaladım bunu, hemen pişireceğim. Tamam, o benim artık. Hadi gel bakalım güzel horozcuk. Gel bakalım güzel horozcuk.
Ham. Tombik aşçı.
Hmm, bununla çok güzel yemekler yapacağım.
Bir şey vereceğim.
Allah'ım.
Sana bir şey vereceğim. Bak ama buna ama bunu yedikten sonra tavuğu yiyemeyeceksin.
Ne vereceksin Onur Miraç? Neden? <gasps> Kırmızı en sevdiğim domates soslu hamburger. Hmm, ah bu horozu da yakaladım. Ah şimdi akşama ziyafet var. Onur Miraç sen de gel, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz Tombik Aşçı. Sana kolay gelsin bakalım.
Tombik aşçı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Babaannem şimdi hamburger pişiriyor. Gelin onu göstereyim size.
Hadi biz onu görelim.
Bak, bakın.
Ben şimdi yiyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.